Şimdi arabanın altına giriyoruz. Aracımız 25-20 kargo. Şahin bakışlı. Size bir şey göstereceğim. Şahin bakışlılar. Görebilirseniz görüyorsunuz. Böyle insan gözüyle göstermiyor mu bu kameraya? Turbonun bu egzoz tahliyesi var. Bu egzoz tahliyesi çalışmıyor. Çok sert. Çünkü hortumuna bakıyorum. Hortumunun, bakın hortumuna bakın buradan. Şurada hortumu. Hortumun kelepçesi yok. O kelepçesi hortum buna böyle yüksek bar basamaz. Bu yerinden oynamıyor. Buradaki ışıkta görebilir mi? Egzoz tahliye diyaframı var burada. Klepesi var. O çalışmıyor. Bu kapalı. Motor 1600-1700 devirden sonra çok zorluyor. Bağırıyor ama gitmiyor. Hızlanmıyor. Rampalara çekmiyor. Erken vites düşürüyordu. Ve ekrandaki turbo saati de aşırı yükseliyordu. Ama motor bakayım zorluyor ama araba gitmiyor. Yolda bakıyorum birçok Şahin bakışlılar, normal 25-20 kargolar bile beni solluyor ya. Beni solluyor ya. Hesap et ya. Ben çoğu Şahin bakışlıyı sollayamıyorum. Adamlar rampada 3. vitesle gidiyorsa ben ikinci vitesle veya bir takviyeyle gidiyorum. Hesap yap. Yani çok motoru düşürüyordu. Bunu söktüm buradan. Buradan söktüm. Burada bak şuradan ucunu kurtardım. Şimdi deneyeceğim. İzmir'e gidip geleceğim. Bunu tamamen açtım. 1000 devirde turbo basıncı geçiyordu. Turbo 1000 devirde basıncı geçiyordu. Saat kalkış yapıyor. Ben özel bir sistemim var. Ondan görüyordum bunu. Şimdi turbo tamamen diyaframı açtım. Egzoz tahliyesini tamamen açtım. Şimdi İzmir'e bir tur yapıp geleceğim. Eğer ki bunun açılıp kapanması gerekiyorsa bunu yaylı sistem yapacağım. Bu sistemi iptal edeceğim artık. Artık bunu kullanmayacağım.